Herkese günaydın, herkese merhaba. Bugün Trabzonspor'un gündeminde neler var onu konuşacağız. Bugün gazetelerde hangi haberler yer aldı? Bugün Trabzonspor ne yapacak onu değerlendireceğiz. Öncelikle güne tabii oldukça neşeli, keyifli başladı tüm Trabzonspor camiası. Bu keyfin devam etmesi için tabii yarın oynanacak olan Denizlispor maçından da puan ya da daha doğrusu puanlar almak oldukça önemli. Dün aslında keyifsiz haber alındı Abdülkadir Parmak'la ilgili olarak ama oyuncu üç maç, üç hafta artık üç hafta olarak değerlendiriliyor ama aslında üç maç dinlendirilecek. Yani hemen bu hafta Denizli işte hafta sonu e, pazartesi günü oynayacak olan Malatya maçı derken böyle üç maç dinlendirilecek. Çok da uzun süreli bir sakatlık e, olmayacak inşallah. Bugün gündemde e, daha çok teknik direktör Abdullah Avcı'ya yönelik haberler var. Ama tabii Denizlispor'un Denizlispor maçı öncesi maç anonsu da var. Denizlispor'la kırk ikinci randevuya çıkacak Bordo Mavili takım. Ayrıca e, bu karşılaşmada teknik direktör Abdullah Avcı'nın kadroda mecburi değişiklikler yapacağını da e, yine bugün hemen hemen her basın mensubu gazetesine taşımış durumda. Bakasetas'ın ilk on birde maça çıkması bekleniyor. Yine bu çok geniş bir şekilde e, yer aldı gazetelerde. E, Denizlispor maçına Trabzonspor'un şu on birle çıkması bekleniyor. <clears throat> Affedersiniz. Kalede Uğurcan Çakır, savunmada Serkan, stoperde Edgar Hugo Marlon dörtlüsü, önlerinde Berat Flavio ikilisi, orta sahanın sağında Ekuban, ortada Bakasetas, solda e, nwakaeme, ileride de Djaniny Semedo bekleniyor. Tabi Bakasetas bu maça ilk on birde çıkarsa ilk kez Trabzonspor formasıyla ilk on birde sahaya çıkmış olacak. Diğer haberleri geçecek olursak Yunus Mallı ile ilgili e, geniş bir haber var. Fotomaç gazetesinde ben yapmıştım. E, o haberde şu ifade kullanıyor. Yunus Mallı aslında Türkiye'ye gelme fikrine çok sıcak bakmıyordu. Zaten yapılan ilk iki görüşmede e, anlaşma sağlanamamıştı. Ama ardından teknik direktör Abdullah Avcı oyuncuyla bir görüşme yaptı ve bu görüşmede senin bize, bizim de sana ihtiyacımız var. E, son dönemdeki performansının artmasını istiyorsan, tekrar futbol oynamak, futbolla anılmak istiyorsan buraya gelmelisin e, diyor Yunus Mallı'ya. Yunus Mallı da ilk başta buna e, çekimser yaklaşıyor ama ardından Abdullah Avcı daha ikna edici cümleler kullanıyor. Önümüzde Avrupa Şampiyonası var. Bu Avrupa Şampiyonası'na gitmek istiyorsan süre almak zorundasın, oynamak zorundasın ve burada e, sana oynama şansı burada daha fazla gelebilir. Çünkü bizim gerçekten e, ihtiyacımız olan bir mevkidesin, ihtiyacımız olan bir oyuncusun, ihtiyacımız olan kalitede bir değersin diyor. Oyuncu bu ikna edici sözlerden sonra Trabzonspor'a gelmeyi e, kabul ediyor ve e, bu anlaşma bu şekilde gerçekleşiyor. Tabii şu an Yunus Mallı'nın direkt on birde oynama ihtimali oldukça düşük. Belki zamanla formayı kapabilir. Çünkü özellikle Bakasetas'ın gelişiyle de birlikte o bölgede bir alternatif oluşmuş durumda. Belki Yunus Mallı'yı <coughs> affedersin, kanat rotasyonunda da kullanma şansı olabilir. Bunu tabii bize zaman gösterecek, onu ifade edelim. Yine gazetede yer alan e, haberlerden bir tanesi de Efecan için yirmi bin tweet. E, son günde, transferin son gününde Efecan Karaca için Bordo Mavili taraftarlar tamı tamına yirmi bin e, tweet attı bir saat içerisinde. Efecan bizi, biz de onu istiyoruz diye bir paylaşım yapıldı ama tabii bu transfer gerçekleşmedi. E, Efecan da şu anda yine Alanyaspor'da kalmaya devam edecek. Bence en güzel haberlerden bir tanesi de buydu. Ee, artık sizin de aranızda ciddi şekilde konuşmaya başlamışsınızdır. Ee, şampiyon olabilir miyiz? Ee, acaba şampiyonluk potasına girdik mi? Nasıl olacak diye. İşte bu futbolcular arasında da konuşulmaya başlanınca teknik direktör Abdullah Avcı duruma el attı ve oyuncularına şöyle bir e, konuşma yaptı. Zirve veya şampiyonluk ifadeleri şu an için bize bir şey kazandırmaz. Bizim tek hedefimiz var. O da bir sonraki maçı kazanmak. Bu şekilde sahaya çıkarsak kazanmaya devam edip o hedeflerimize de ulaşabiliriz diyor. Biz sadece mücadele etmeliyiz. Oynadığımız maçı kazanmaya odaklanmalıyız diyor. Sonuç olarak bakıldığında da bugüne kadar Abdullah Avcı'nın ağzından böyle bir söylem çıkmadı. Geçtiğimiz sezonda Trabzonspor potaya girmeden önce de çok fazla şampiyonluk telaffuz edilmiyordu. O şampiyonluk telaffuz edilmeye başlanınca çok daha farklı bir havaya girilmişti. Bu havanın tekrar oluşmasını istemiyor Abdullah Avcı. Biz maç maç düşünelim, maç maç gidelim diyor. Oyuncularına da bu kelimeyi kullanmalarını adeta yasakladı. Zirve veya şampiyonluk kelimesi değil. Bir sonraki maç kimse onu kendi aranızda konuşun. Onunla ilgili sohbet yapın diyor. Bence oldukça önemli bir hamle. E, oldukça önemli bir, değerli bir hamle. Çünkü e, bu gerçekten belki kabul edersiniz, belki etmezsiniz. Yani bunlar profesyonel, nasıl bunları e, yaşıyorlar, işleri bu sonuçta diye düşünebilirsiniz ama sonuçta bir baskı altında kalıyorlar ve o baskı daha olumsuz sonuçlara e, gebe olabiliyor. Ama şu da bir gerçek. Şimdi Trabzonspor, Denizlispor ve ardından e, Malatyaspor maçlarını kazanırsa e, tabii ki e, bu söylemler camiada daha da fazla artmaya devam edecek. E, yine e, Djaniny ile ilgili yer alan bir haber var. E, Djaniny haberlerine bazı taraftarlar gerçekten inanmıyor.
Ama son bir buçuk sezon içerisinde attığı gol sayısına bakarsanız bu haberlerin neden doğruluğunun olduğunu ortaya çıkarsınız. Arabistan piyasasında şöyle bir şey var. Onlar tanıdığı, bildiği oyuncuları daha fazla transfer etmek istiyor ve Djanini'ye El Hilal Kulübü yedi milyon avroluk bir teklif yapmıştı. Bu teklifi dokuz milyon avroya çıkarttı ve <coughs> Trabzonspor Kulübü de bunun üzerine tamam satış işlemini yapalım, oyuncu e, sezon sonuna kadar bizde kiralık oynasın dedi. Ama e, El Hilal Kulübü bunu tabii ki doğal olarak kabul etmedi ve bu transfer gerçekleşmedi. Bakalım Abdullah Avcı onu bir ay sonra görün ifadesini yönetime söyledi. Bakalım e, birkaç ay zaten çok uzun bir zamanda kalmadı ligin bitmesine. Bakalım e, Djaniny'nin performansı bundan sonraki süreçte ne olacak ama her geçen hafta bence e, o performansını fazlasıyla artırıyor diye düşünüyorum. E, takımdan ayrılan oyuncularla ilgili haberler var. İşte Gaston Campi, Bilal Başacıkoğlu, Steven Plaza, Diabete, Joao Pereira, Fırat Canüzüm, Ahmet Canbaz, Taha Tunç, Salih Kavrazlı, Muhammed Taha Tepe ve Kerem Baykuş devre arasında Trabzonspor Kulübü'nden ayrılan oyuncular. Çok fazla sirkülasyon oldu bu noktada. Belki gelen oyuncu sayısı az ama giden oyuncu sayısının fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada yine haberlerden bir tanesi de Süper Kupa Şamil İkinci Müzesi'nde sergilenmeye başladı. Bence gidip görülmeye değer. Zaten iki bin dokuz yan yana iki kupa var Süper Kupa Şamil İkinci Müzesi'nde. Ama iki kupa Süper Kupa olarak var. Daha öncesinde Cumhurbaşkanlığı Kupası olarak da yedi tane kupa var. Yani yeni adıyla birlikte Süper Kupa tam dokuz kez dokuz tane müzede yer alıyor. Oraya gittiğinizde iki bin on on bir şampiyonluğu ile ilgili de çok ilginç bir detay göreceğinizi de ifade edeyim. Kasket modası diye haber var. Evet, dün ben de sokağa çıktım. Siz dikkat ettiniz mi, fark ettiniz mi bilmiyorum ama çok sayıda kişi <laughs> kasketle geziyor. Trabzonspor biraz T S Club'a ürünü çıkartmakta geç kaldı gibi gözüküyor. Şu an sorduğumuzda imalat aşamasında olduğunu söylüyorlar. En kısa zamanda kasketlerin T S Club mağazalarında da satışa sunulacağı ifadesi yer alıyor. Fanatik Gazetesi'nde bir haber vardı. Uğurcan Çakır Roma tarafından takip ediliyor diye. Uğurcan Çakır'ı zaten sezon başından itibaren hem Fransız hem Alman hem de e, İtalyan takımları çok fazlasıyla takip etti. Hatta devre arası e, Rennes kulübü girişim de yaptı oyuncuyla ilgili olarak ama bu transfer e, gerçekleşmemişti. E, şimdi yeniden tabii Uğurcan Çakır'ın bu performans sonrası birçok takım ister istemez e, gözünü tekrar Uğurcan Çakır'a e, yöneltecektir. Ama bence burada esas kilit nokta Avrupa Şampiyonası'nda kaleyi kimin koruyacağı olacaktır. Eğer Uğurcan Çakır Avrupa Şampiyonası'nda da kaleyi korursa o performansını, değerini çok daha fazla artıracaktır ve o zaman Şu ana kadar kendisini transfer etmeyen kulüpler bence çok ciddi bir pişmanlık sürecine girecektir. Pişmanlık yaşayacaklardır. Abdülkadir Parmak'a söyledik, üç hafta boyunca sahalardan uzak kalmayacağını söyledik. Bu arada bir diğer haberde Trabzonspor Kulübü'nün son dönemdeki paylaşımlarını sosyal medyada yine oldukça fazla ilgi görmesiyle alakalı ciddi bir etkileşim alıyor Trabzonspor Kulübü sosyal medyadan. Bu etkileşimler bazıları için önemli, bazıları için önemsiz gözükebilir ama aslında oldukça kritik olduğunu ifade edeyim. Çünkü etkileşim demek kulübün reklam sponsorluk anlaşmalarında bunu çok net, aktif bir şekilde kullanması anlamına da geliyor. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde gündemi toparlayalım. Trabzonspor yine bugün yapacağı hazırlık antrenmanla Denizlispor maçı hazırlıklarını tamamlayacak. Akşam saatlerinde maça doğru programıyla yine karşınızda olacağız. Ee, tekrar söyleyeyim. Farklı program önerileriniz varsa bunları yayının sonuna yazarsanız, yorum olarak yazarsanız çok memnun oluruz. Çünkü transfer sezonu bitti ve biz de yine bu kanalı aktif olarak kullanmak istiyoruz. Şöyle bir program yapsanız, şöyle bir format yapsanız çok daha iyi olur şeklinde bir yorumunuz olursa, öneriniz olursa bunu da çok memnuniyetle karşılarız. Bizim için çok çok değerli olur. Onu da ifade edeyim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Dediğim gibi akşam maça doğru programıyla yine karşınızda olmaya çalışacağız. Hayırlı günler, hayırlı günler dilerim.